İyi seyirler. Bu video bir yayın kesitidir. Tam halini kick nokta com slash costrain'den izleyebilirsiniz. Ne efendim ne?
Tamam, nereye götüreceğim beni?
Buraya gelin.
Lan sen buraya gel, biz buraya gidiyoruz.
Orada canavar var.
Gel gel sen geç şu köşeye bak.
Beyler ne oluyor?
Oğlum bu beni tenha tenha yerlere götürüyor ya.
Konuş, sen kimsin?
Bak oyunun sesini azaltanın e, oyun sesini azaltmayın.
Lan.
Tamam mı?
Vallahi yüzde yüz, yüzde yüz.
Ben bende de yüksek ses. Bayağı korkalım, anladın mı? Bağıralım.
Samet yok.
Biraz şey yapayım da yine de.
Beyler bu merdivenler de ya daha ilk bölümden böyle yapıyorsak.
Gelin gelin buraya gelin.
Gel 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 gel.
O ne lan?
Oo!
Yerde bir şey var.
Aa!
Arkadaşlar.
Samet!
O yerdeki ne?
Arkadaşlar. Samet'i gözünden <laughs> ayırmışlar, kafasını ayırmışlar.
Abi Samet'ti.
<laughs> Samet oğlum adamın burnuna, ağzı burnuna girmiş.
Abi canavar bu tarafta o zaman.
Kapıyı açmış, ben solda dedi gitti sonra.
Daisy.
Oo.
Aşağı düşmüştür bu arada.
Samet.
Samet!
Samet aşağıda mısın?
Aşağıda aşağıda.
Burada. Beyler.
İlk ben geçeyim, çekilin. İlk ben geçeyim. Kim kim geçiyor? Tamam, Eren geçiyor. Beni şimdi izle Ömer. Ömer izle. Eren düşecek.
Oğlum bak bak aşağıdayım, aşağı bak aşağı bak aşağı bak aşağı bak aşağı bak. Q E yapacaksınız bakın ileride dikkat edin, dönüşlerde çok şey oluyor.
Oğlum çocuk bayağı gidiyor lan
Ne
Direkt aşağı
Eray.
alaka konuşuyor la
düşüyorsunuz.
Eray bayağı gidiyor lan.
bu?
Öyle önemli değil, dikkat edin dikkat edin.
Şimdi beni izle.
Bir kişi aşağı gelsin lan.
Oğlum nasıl yapıyorsunuz bunu siz? <laughs> Ne oluyor? Bakta kaldım.
Bak yaptım geri dönüyorum bir de. Yaptım geri dönüyorum bak.
Gerizekalı ilk yerde mi düştün?
Utanmaz.
Ömer kardeşim.
Hayır ne ilk yeri oğlum, son, sondaydım, orada düştüm.
Yaptım. Beyler siz çok maymunsunuz he.
Oğlum sen ne yapıyorsun amına?
Ben yaptım geri döndüm, sonra bir de aşağı atladım siz aşağı düşünce. Sıkıldım birader ya, geçemiyorsunuz.
Oyunun sesini yüksek yapmayan gaydir.
Ney?
Toplu gezme.
Bakın sadece ben korkarsam eğer.
Yüksekte zaten maymun. Sesin çok
Geylikle ne alakası var?
Ha buradan buradan buradan.
Geylikle ne alakası var, açıkla.
Beyler sağ sola iyi bakın, sağ sola iyi bakın.
gay. Açık alana nereye sağa sol bakıyor?
Kanka yürüyen... Ya koşmayın artık. A
Arkanda! <laughs> Şaka.
Bak ne oldu şimdi?
Aa sağdaydı galiba. Cidden bir şey gördüm. Kanka yalvarırım koşmayın.
Yalvar.
Bak.
Arkada kalmak istemiyorum.
Tam arkada
İşaret var bak.
Koşmayın.
değilsin.
Şişman olan ben değilim.
Abi önümüze çıkacak yüzde yüz.
Beni, beni, beni bırakın.
Bak ilk başta Ömer ölecek.
Ben koşmak istiyorum.
Neden biliyor musunuz? Çünkü gözlüklü.
Lan ne
Aynen öyle.
Ne alaka, ta, Taha da ara sıra
alakası var?
Filmlerde de hep öyle oluyor bak,
Gözlükler
gözlük takıyor.
görürsün tamam. Sonra o ölecek.
ara sıra ama.
Sonra ben öleceğim, sonra sen öleceksin.
Güneş gözlüğü tak. Abi yaratık niye görmüyoruz ya?
Ben ölmüyorum herhalde.
Bitti la oyun, ne güzel. Hiç yaratık görmedik. Aa! Oğlum senden korktum, ananı avradını. Boyun.
Kapıları nasıl açıyoruz oğlum? Ölürüm bak söylemezseniz.
B F.
Beyler. İkinci anahtarı buldum. Sen kimsin? Sen kimsin? Taha.
Elimde halat var.
Ha Eray'mış.
<laughs> Oğlum halat olan tek bir.
Eray anahtar bulmamız gerekiyor burada. Ben birinciyi buldum. Kimseye söyleme, tamam bulduğumu söyleme kimseye.
Biliyorum biliyorum onu biliyorum. Sen niye burada gezek hadi?
Şşş, bu ikisini öldürteceğiz. Ha bak yaratık onları kovalıyor Eray. Eray yaratık onları kovalıyor.
<laughs>
Açma kapıyı. Açma açma. Açma açma. <laughs> Tamam tamam. Kapat. Kapıyı kapat.
Bir de bağırdı ya. Aptal mısın? Bilerek yapıyorsun. Kapıyı açarım bak.
Samet. Samet.
Ses ol, ses ol. Kanka iki tane anahtar bulmuşuz, iki tane kalmış. Çıkış kapımız burası, unutma.
Tamam bu oda değil. Şu bak şu köşedeki oda değil. Şu köşedeki oda değil. Şuraya gideceğiz. Şuraya gittik mi biz?
Ama o onu aldık zaten.
Gittik.
Aldık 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 orayı aldık. Kanka şu tarafa mı gidiyoruz?
Gel gel Samet şuradan gel. Burada oda yok mu? Yok.
Kanka dikkat et.
Samet şu köşede oda var mı?
Ben üstüme çekiyorum, sen oda... Kanka bilmiyorum bilmiyorum. Ama karşıda bir şey var, bir oda var.
Geliyor.
Dikkat et, geliyor sana. Korkma korkma, sakin ol sakin ol.
Allahümme salli ala. Sen kapıyı kapatma sakın.
Korkma, gel gel içeri gel içeri gel içeri gel.
Sakın kapıyı kapatma, kapat şimdi.
Sakin ol. <laughs> Bekle hemen çıkma. Kanka iki tanesini açtım bak. Bu açıldı. Bu da açıldı. Bu ikisi kaldı. Anahtarın var mı?
Bıyık.
Bas bakayım.
Yok.
Tamam yokmuş.
Anahtar şey, bıyıklarım terledi.
Şimdi kanka bekle. Şimdi kanka ben üstüme çekeceğim. Diğer kapıya doğru çekeceğim ve arkaya gideceğim. Ben bunları çekmeye çalışacağım arkaya doğru. Sen bir şeylere bak, tamam mı? Gel çocuğu gel.
Sansür.
Anahtar nerede ki ya?
Red Bull kanatlandırır.
Allah'ım inşallah kapının arkası değildir. Bismillahirrahmanirrahim. Gel. Gel. Hadi gel. Ama senin öyle yapay zekan mı var?
Sansür.
Kapat kapıyı. Ya insan bir kapıyı açar da bakar
Bilenlerin
Çocuk
ya.
gülçiçeğidir o.
altıma sıçtım. Lan ne kapıyı açar? Kapıdan ne bileyim ben sana öldüm öldü diyorum, soruyorum çete.
Bilindiği gibi olan gücüne
Ya ben oradan hile
Altıma sıçtım lan maymun.
milletten alan.
olmasın diye çete yazmıyorum.
Altıma sıçtım.
Biraz gerçekçi olalım diye.
Lan bir şey olmaz canım. Ha arkadaşlar badem suyu alın.
Al buradan suyu, akıl sağlığımız için.
Benim akıl sağlığı yok. Ben hepsini çöktüm kardeşim.
Bilendir o.
Feneri de çökeyim
Beyler
Delirmiş.
size.
envanter nasıl açılıyor?
Oğlum bize de bıraksaydınız suyu, biz ne içeceğiz? Gerçi var bende iki tane.
Ya ya ölürsem?
Ömer senin akıl sağlığın kaç kontrol ettin mi?
Ben var, suyum var benim.
Ölmezsin kanka. Bir içtin mi akıl sağlığından? Gitmeyin maymunlar, zor burası. Geri... Oğlum bunlar mal.
Yok gideceğiz. Oğlum
Abi bizim gibi adamlar
Tamam.
kaçmamız lazım.
var burada.
Bizim gibi adamlar var burada.
Gelin.
Bizim, bizim
Hadi gelin buraya.
Hürrem Sultan gibi konuştu. Bizim gibi adamlar var burada.
Bizim gibi adamlar var burada. Ananı sikeyim, ananı sikeyim.
Geliyor, geliyor, geliyor.
bir şey yok.
Oğlum ayağını gördüm.
Görmediniz mi oradaki şeyi? Bu arada vardı önümde.
Yoktu oğlum hiçbir şey.
La önümde yürüyordu koyayım.
Sansür.
otuz altı buçuk. Acaba o fenerin yans fen
Şuraya girse üçümüzü
Sansür.
fenerin yansıması olabilir mi acaba o?
Bence de öyleydi bu.
değil kanka, değil, gördüm. Ya gördüm diyorum. Caratığı gördüm direkt diyorum.
Tamam abi çıkar artık, tamam hadi, tamam geç.
Maymunlar. Abi oynama oynama.
Oynama kapıyla, hadi sakin olun hadi. Yavaş yavaş.
<laughs> Ağlayacağım gülmekten.
<laughs> Ya sen gerizekalı mısın sen ya?
<laughs>
Oğlum ben kendi ışığımı yansıdığını görmüyorum ki.
Ay sana şu fenerini.
Ne oluyor lan? O senin sesin miydi?
Yok Ömer'in. Kapıları bilerek açık bırak. Kaçtığımız zaman dönüp kapatalım.
Aşağı kataymışlar, gel gel.
Önümü göremiyorum.
O ses neydi, duydun mu?
<laughs> Bilmiyorum.
Gel burada gel gel. Gel çıkış burada gel.
Vur vur, aç kapıyı.
Gel.
Maymunlar.
<laughs> Biz bulduk yanlışlıkla.
Evet.
Uf, oğlum asansör sesinden korktuk lan biz.
Bunları bırakacaktık da bırakamadık. La tutma ışığı.
Ne yapıyorsunuz? Lan.
Işığı açmamız lazım.
Helal lan teknoloji Ömer.
Tabii lan.
Macera perest Explorer çekti.
Kapı ekse mi?
Açıldı, gidelim.
Ne oluyor ya?
Şey, ışıkta duruyorduk. Işıkta duruyor. Ana.
Sansür.
Bak bunu hatırlıyorsun değil mi Talha? Talha hatırlıyorsun değil mi bunu? Gir abi şu ışığa gir.
Hayır, stamina bitti.
Işığa gir, ışığa gir.
Onlar ölecek.
Bloklama.
Kapılar bir anlam ifade etmiyor.
Koş. Kimse yok.
Oy.
Sansür.
Adam öldü oğlum.
Sansür.
Oo, çok korktum. Aa, Samet de gitti.
Fener at, içecek at bana.
Evet. Fener atıyorum. Hepinize teker teker atıyorum. Ee, içecek birer tane içecek atıyorum.
İçecek at, içeceklerimi at abi. İki tane içeceğim var. Bir tanesini at.
Hepinize
Abi bir içeceğimi verir misin? Bak ben lot yaptım babacım. Bak beni deli.
Hepinizi öldürürüz. Eşit dağıtacağım.
Alıyor abi adam.
Eşit eşit. Kaç, size kaç tane var hepinize?
Abi yere bakıyor adamlar ya.
Suyu olanlar suyu olanlar elini kaldırsın.
Amına koyayım, loot bile yap. Abi benim yok.
Tamam, sizin suyunuz var.
Öl Oğlum hayır.
Samet'e atıyorum. Samet'e atıyorum. Attım bir tane.
Ha, bende hiçbir şey yok.
Abi Talha aldı benim şeyimi ya.
Tamam, ver çocuğu.
Verir misin kardeşim?
Bir tane var, yalan söylüyor.
Ya ne yalan söyleyeceğim oğlum, almışsınız bak. Sen mi aldın lan?
Yok la vallahi ben de almadım. İki
Ömer.
At, ben attım oğlum, iki tane var bende.
tane flash var sadece.
İki tane at. Üç, iki tane attım.
Ben gidiyorum ya, sıkıldım.
İkisini de biri aldı. Oraya değil.
Vallahi bir tane var.
Sıkıldım ben gidiyorum.
Buraya buraya. Buraya buraya. Buraya buraya.
Hayır.
Buraya buraya.
Buraya.
Bir tane fener versene bana.
Gel biz buraya gidelim. Fener attım, almadın mı? Biri fazladan fener almış kanka.
Hayır.
Sen mi aldın hepsini?
Bir tane vallahi aldım vallahi.
Ere fazladan kenara şey aldı. Fener aldı.
Eray aldı Eray.
Az sonra bunlar yüzünden bizi canavar kovalayacak. Biz de öleceğiz oğlum. Onları kovalarsa. Yalnız onlar oraya giderse canavar buradan geliyor.
Hızlı gidersin aynen.
Önümüzden geliyor. Farkında mısın?
O zaman biz gideriz. Fener buldum yerde.
Gel gel hızlı.
Galiba kovalamaya başladı çünkü sınırsız koşuyorum.
Evet, kovalamaya başladı. Bakayım mı arkaya? Sen baksana, öndesin.
Baksana. Ben önde değilim.
Sen öndesin. Ben arkadayım. Geçsene. Ya kanka bak yapma.
Geç sen.
Yapma.
Nasıl yani?
Yapma.
Nasıl geç anlamadım.
Yapma.
Sana bakıyorum şu an.
Yapma. Sana ben bir sürü şey verdim.
Neyi?
Sikerim.
Sansür, sansür,
La git.
<laughs> Neyi yapmayayım? Neyi yapmam gerektiğini anlamadım.
Ölürsem, ölürsem senin ağzına sıçarım.
Hayır hayır ölmeyeceksin ölmeyeceksin.
Kanka.
Şeye bakıyorum bak, arkana bak.
Ya çık şuradan. Çık çık.
Ya göremiyorum.
Çık.
Önümden çık, <laughs> önümden.
Çık. Geldi geldi.
Tamam tamam.
Ha, tamam.
Bakalım bakalım.
Git bak.
Sen beni sıkıştırır öldürürsün. Sen öldürürsün beni.
Ya git bak, git bak.
Gözükmüyor.
Kanka. Bir ikimiz oraya, ikimiz buraya geldik ya, o yüzden bug'a girdi şu an.
Dur.
Salli ala
Geliyor geliyor.
Ala seyyidina Muhammed.
seyyidina Muhammed. Lan ne yapıyorsunuz amına?
sansür.
Bu video bir yayın kesitiydi arkadaşlar. Yayınların tamamını izlemek için kick nokta com slash costrain adresine gelebilirsiniz. Beni izlemeyi, takipte kalmayı, yorum atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.